Evet arkadaşlar, tekrardan kanalımıza hoş geldiniz. Teknoloji uzmanı kanalımıza. Yine Bilecik Bit Pazarı. Daha çok bit pazarından çok giyim pazarına dönmeye başlıyor yavaş yavaş. Ama yine de e, birkaç güzel ürün var. Böyle yine baştan başlayacağım çekmeye. Oo. Evet, eski ekran kartları arkadaşlar. Büyük ihtimalle çalışmıyor ama G T X iki yüz altmış. G T X yedi yüz altmış Ti. Bir tane daha var. Bu da G T X altı yüz elli eski ekran kartları.
Aktif mi acaba? Deneriz abi.
Bu şekilde. Burada yeni bir ayakkabıcı abimiz var. Ayakkabılar e, çakma değil, orijinal. Ama belli numaralar var. Kesinlikle çakma değil. Orijinal ayakkabılar. New Balance'ın, Nike'ın, Adidas'ın. Şu şekilde. Fiyatları genelde bir buçukla üç arasında dolaşıyor. Buna göre bakabilirsiniz. Şöyle modeller var. Malum Nike'ın en çok sevilen, tutulan modeli. Burada da birkaç ikinci el. Diğer ayakkabılar kesinlikle sıfır. Ve e, belli seri ayakkabılar, yani belli adamların elinde kalan, atıyorum tek numara kalmış. Ayakkabılar sı-, e, kaliteli ve sıfır. E, imitasyon veya birebir çakma değil, orijinal ayakkabılar. Ayakkabı uzmanlık alanım çünkü. Gidip de üç yüze dört yüze çakma mal giymeye gerek yok ayağımıza alıp. Bu şekilde eski klavyeler, ıvırlar zıvırlar. Çeşit çeşit kulaklıklar. yüzde doksan hepsi arızalı ama uğraşmak isteyen alıp deneyebilir. Logitech'ler var.
Apollo sistemleri. Yani şu ses sistemleri mantıklı çalışıyorsa. Çünkü gerçekten e, sıfırları çok pahalı bu ses sistemlerinin. Türkiye'de ne olduysa ses sistemlerinin fiyatı bir anda uçtu. Eski paralar. Dediğim gibi giyim pazarına dönüyor yavaş yavaş. Geçen hafta değil, ondan önceki hafta, yani ilk videoda dört üç tane laptop bataryası aldım. Toplam yirmi beş pil çıkmıştı içinden. yirmi altı pil. üç tanesi, dört tanesi arızalı çıktı. Geriye kalan diğerleri kurtarılabilir bataryaydı. Kurtardım zaten. Ben de e, YouTube kanalımda takip ederseniz laptop pillerini dolduracak bir alet de var. Ben bunları kullanıyorum düzenli. Eski anakartlar. Büyük ihtimalle buradaki ayakkabılarda çalıntı olduğunu düşünüyorum. Çeşit çeşit modem. Dedim mi geçen videoda dedim. Modemlere bakıp değerlendirilebilir modem ihtiyacı olanlar. Fiber destekli olanlar falan muhakkak vardır bence. Dyson'lar bit pazarına düşmüş. Şöyle gelelim. Kupalar, cam porselenler, ıvırlar zıvırlar. Küçük şöyle bir Apollo sistemi. Uzun bir video olacak. Bütün araları tek tek dolaşacağım. Şöyle porselenler.
Kompresörler, şarjlılar, e, plastik boru eritip birleştirme aparatı, lokma takımları. Bir lokma takımına ihtiyacımız var. Sponsorlardan bekliyoruz. Şöyle komple setler var. Bir evde ihtiyacınız olabilecek ıvır zıvır her şey. Tek tek adetli anahtar takımları.
Buranın oyuncakları tezgah açalım. Küçük gelen kıyafetlerimizi sereriz.
Dediğim gibi giyim pazarı artık bundan sonra. Bir de herhalde en başta bir iki tane var. Ondan sonra giyim pazarı komple. Ben direkt o bölgeye doğru hızlı bir şekilde gideceğim. Porselen takımları çeşit çeşit. Şarj cihazları, powerbankler, telefon tutucuları. Şu şapkadan giderken bir tane alacağım. yüz T L'ymiş. Burada bir şey var mı? Dediğim gibi hediyelik eşyalar çeşit çeşit. Biblolar. yüz T L gayet çoluğuna çocuğuna al. Zaten iki günde yırtar sokakta. Formalar.
yüz liraya yüz.
Şöyle Immobile'nin. Sıkıntı şu, elimde orijinal forması da var. Hiçbir farkı yok. Hiçbir farkı yok orijinal formayla. Yani neredeyse diyeceğim ki bu forma daha kaliteli. Baksanıza. Dikişleri baskı bile değil yani, örgüyle yapılmış. Aynısı Galatasaray forması için de geçerli. Neredeyse orijinaliyle aynı. Bu formanın e, satış fiyatı dört buçuk milyar şu anda. Sı-, sı-, hiç değer mi? Değmez. Bunun fiyatı iki yüz. Bundan giderken alayım onu ya. Evet, formanın fiyatı da iki yüz T L. Ondan da bir tane alacağım birazdan kendime. Ha, gerçekten kaliteli ya. Birebir aynı kumaş. Şaka gibi. Her türlü de var. Evet, çeşit çeşit bıçaklar. Bu bıçağın bir farklı versiyonu bende var. Gayet güzel. Çakma Kolombiya. Oo, gayet güzel, ince, yazlık giyilebilir. Özellikle şu gri'nin kumaşı. Şu gri'nin kumaşı çok farklı, çok güzel. Ya daha önce de dedim, gelip değerlendirilebilir yani. üç yüze beş yüze para harcamak istiyorsanız gelin üç yüz beş yüz ekonomiye can verin. Setçimiz. Dedim, genelde aynı esnaflar geliyor ama Yine o meşhur masalar. Şöyle kapandığında bu boyut, açıldığında bir masa dört sandalye olacak şekilde. Kapandığında bu boyut, açıldığında o da herhalde iki kişi. İki, ikiymiş demek ki bu. Ayaklar. Çoluğunu çocuğunu dövmek isteyenlere oklavalar çeşit çeşit. Hırdavat malzemeleri. Kelepçeler. Ha. Ha, kulaklıkmış. Kulaklıklar, kablolar, şarj cihazları. Powerbankler şurada büyük kocaman.
Duyuyorsun değil mi Yusuf? Bu şekilde oynayacaksın. Bir de
Her türlü ıvır zıvırlar. Burada da aynı şekilde. Bak şunlar güzel. Araba yıkamak için, araba iç trimlerini temiz.